Merhabalar, Nursevince Lezzetler'in mutfağına ve YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün mutfağımda harika kıyır kıyır mısır unlu poğaça kurabiyeler yaptım. Uzun süre tazeliğini koruyan bu poğaçaların yarı hamurunu patatesli ve sade, diğer kısmını da peynirli ve dereotlu yaptım. Şöyle dereotlu olanı da daha yeni aldım fırından. Bakın hala sıcak ve yumuşacık. Bunu zaten uzun süre koruyacak ve sonuna kadar eğer izlerseniz patatesli poğaçalarımı da nasıl yaptığımı size anlattım. Haydi bakalım nasıl yapmışız. Hep birlikte izleyelim. Merhabalar. Bugün aslında <laughs> video çekmeyecektim. E, hamurumu da yoğurmuştum. Fakat sonradan çekmeye karar verdim. Şimdi size kısaca bir tarif edeyim hamurun içinde neler var. Aslında ben açıklamalar kısmına da yazarım. Fakat gerçekten bu hamur çok güzel oldu. Sizinle de paylaşmak istedim. Normal klasik poğaça, fakat ben biraz farklılaştırıyorum. Onu size hem yapayım hem de anlatayım. iki yumurta kırdım. Oda sıcaklığında bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, ee, evet tereyağı, iki yüz elli gram tereyağı, üç kaşık, burası çok önemli, süt kaymağı. Ben sütü pişiriyorum. Pişirdikten sonra üzerinde tutan kaymağı bir gün ağzı açık olarak tencerede bekletiyorum buzdolabında. Sonra onun üzerindeki kaymakları topluyorum ve onları böyle poğaçalarda, kurabiyelerde kullanıyorum. Eğer yoksa elinizde onun yerine kaymak da kullanabilirsiniz. Fakat biraz pahalıya mal olur. O yüzden isterseniz de kullanmayın. Tereyağınızı biraz fazlalaştırın. iki yüz elli gram değil de üç yüz gram tereyağı kullanın. Veya eğer istiyorsanız hazır kremalardan kullanın. Ben böyle yapıyorum ve size de tavsiye ediyorum. Biraz e, bir kaşık kadar, tatlı kaşığı kadar toz şeker, bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir tane kabartma tozu, beş bardak un ve bir çay bardağı da mısır unu ilave ettim. Ve hamuru gördüğünüz gibi yoğurdum. Bu kıvamda bir hamur olacak. Şöyle.
Elinizle eğer şekil verebiliyorsanız hamurunuz olmuş demektir. Lütfen çok fazla un eklemeyin. Ben iki tane tam büyük yumurta kırdığım için biraz unu fazla istedi. Fakat eğer yumurtanız küçükse veya yoğurdunuz katı bir yoğurtsa belki daha az un gerekebilir. Lütfen ununuzu birdenbire ilave etmeyin, yavaş yavaş. Fakat en önemli tavsiyem bir çay bardağı mısır ununu bu tarz poğaça kurabiye tarzı tuzlularınızda kullanmanızda fayda var. Eğer arzu ederseniz sadece ve sadece bir çay kaşığı instant maya da ilave edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına malzeme listesini yazacağım. Ve benim patatesim vardı, haşlanmış patates. İç malzeme olarak da patates kullanacağım. Şimdi öncelikle şöyle bezelerimizi alalım. Bu hamuru yoğurduktan sonra yarısını ayırıp içerisini şöyle açarak incecik kıyım dereotu da ilave edip tekrar yoğurabilirsiniz. Yarısı dereotlu, yarısı sade olabilir. Hani evde dereotunu yemeyen varsa diye bunu böyle söylüyorum. Bence tamamı da dereotuyla olabilir. Ben bugün yolluk yapıyorum oğluma. Antep'e gidecek Allah nasip ederse gece. Şöyle bir hazırlayayım dedim. Haşlanmış patatesi kuru kuru rendeledim. Ben patatesi önceden haşlıyorum. Kabuklarıyla birlikte buzdolabında kalıyor. Buzdolabında kaldığı zaman çok daha rahat rendelenebilir. Ve gerçekten çok daha güzel olur. Hiç sulanmaz patates. Hamur hamur olmaz. Şu şekilde yerleştiriyorum fırın tepsime. Rendeledim. Tuz, karabiber, pul biber ilave ettim patatese. İsterseniz maydanoz, peynir karışık yapabilirsiniz. Bugün oğluma özel bir poğaça bunlar. Şöyle. İsterseniz ağzı açık da olabilir. Nasıl arzu ederseniz ben böyle mekik şekli vereceğim bugün. Tamamlayıp geliyorum. Hamuru biraz daha küçük yapmaya karar verdim. Çünkü arkadaşlarıyla paylaşırsa belki kişi sayısı çok olur. Şöyle pastanelerdeki gibi minik minik olsun bakalım. Şu şekilde patatesimizi yerleştirelim. Ve arzu edersek sadece şuralarını kapatıp şöyle de ortasını açık bırakabiliriz.
Ben hamurumun yarısını tamamladım. Yarısı duruyor. Yarısına söylediğim gibi dereotu ilave edeceğim. Ve dereotuyla tekrar yoğuracağım. Onu da peynirli yapmayı düşünüyorum. Şöyle yumurta sarılarımızı sürelim. Ben bu arada fırınımı yüz elli derecede ısıtmaya aldım. Herkes kendi fırınını tanıyordur zaten. Ona göre davranabilir. Fakat poğaçalarım pişerken yüz seksen derece pişirmeyi düşünüyorum. Kontrollü bir şekilde aynı hamuru eğer biraz fazla yoğurursanız farklı şekillerde kurabiyeler, poğaçalar yapıp buzdolabınıza kaldırabilirsiniz. Ani durumlarda kullanın. Çocuklarınıza gönderin, okulda yesinler. İşinize gö-, verin, sabah kahvaltıda iş yerinde yesin, dışarıdan poğaça simit almasın. Sağlıklı yapmaya çalışıyorum birçok tarifi. Faydalanırsanız çok memnun olurum. Bu arada yorumlarınızı ve beğendiyseniz beğenilerinizi lütfen eksik etmeyin. Arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Lütfen açıklamalardan da ayrıntılı tarifi okumayı unutmayın. Çünkü bugün hamurun malzemelerini tam olarak size yansıtamadım. Fakat, e, yazacağım malzeme listesini lütfen okuyun. Sonuna kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Şöyle kahvaltı çatalıyla da çizikler atmak istiyorum üzerlerine. İsterseniz susam çörek otu da olabilir. Şöyle kızardığı zaman hoş bir görüntüsü olacak. Şimdi biz fırına gidelim. Ben diğer poğaçaların da dereotunu doğrayıp hazırlamaya başlayacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Şöyle kuru kuru dereotumu doğradım. Önceden yıkamıştım dereotumu. Havlu kağıda sarıp kurutmuştum. Kuru kuru doğradım rahatlıkla. Hamurumu ıslatmasını istemiyorum çünkü. Şimdi birlikte yoğuracağım. Ve bunları da eşim için, okula götürmesi için yuvarlak yuvarlak poğaçalar yapmayı düşünüyorum. Aslında tam poğaça demeyelim. Kurabiye tarzı poğaça diyelim.
Böyle hazırladım. Peynirli içim de hazır. E, peynirli içe yumurta akından koyup karıştırdım. Biraz da patates kalmıştı. Onlarla birlikte böyle yuvarlak yapacağım bunu. İçerisine peynir koyup şöyle kapatacağım. Dereotlu kurabiyelerim de hazır. Peynirli içli. Diğeri de fırından çıkacak birazdan. Bir süre bekleteceğim. Yumurta sarısı süreceğim. Fırınım da tabii çok sıcak olacağı için biraz soğumasını bekleyip ondan sonra bunları da fırına vereceğim. Patatesli kurabiye poğaçalarım fırından çıktı. Bakın çok sıcak henüz, hem yumuşak hem de kıyır kıyır oldular. Birazcık dinlensinler. Yine sizinle sunumda görüşürüz. Ben dereotlu poğaçalarımı fırına veriyorum. Bakın çok güzel olmadı mı? Gerçekten mısır unu, bir çay bardağı mısır unu bütün poğaçanın lezzetini değiştiriyor ve süt kaymağı da gerçekten çok önemli. Bakar mısınız? Çok güzel oldu arkadaşlar. Lütfen devamını da izleyin. Dereotlu poğaçalarımı da göstereceğim size. Ayrıca yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça ve dostça kalın. Ben şöyle tadına da baktım. Gerçekten çok güzel olmuş. Hepinize tavsiye ederim bu yöntemi. Hakikaten çok güzel oluyor.